2025 AYT sınavında ÖSYM'nin sorması muhtemel ilk 10 tarih soru serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Hiç durmadan birinci sorumuza bakalım. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar, araştırma alanları yukarıda verilen tarihe yardımcı olan bilim dallarının eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye güzel bir soru sordum. Hemen öncülümüzü okuyalım. Birinci öncül, eski paraları inceleyen bilim dalımız neydi arkadaşlar? Nümizmatikti. İkinci öncül, kitabeleri inceleyen bilim dalımız hangisiydi? Epigrafi. Toplumların örf ve adetlerini inceleyen bilim dalımız ise etnografyaydı. Sorumuzun cevabını E şıkkı diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda ÖSYM'nin yeni formatı sorması muhtemel haritalı bir sorudur. İlk çağ uygarlıklarını gösteren bu haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen haritayı okuyalım arkadaşlar. A şıkkında Asur, Akad, Sümer ve Babillerin verimli arazilere sahip bölgede kuruldu. Şimdi bakalım. Asurlar nerede? Burada. Akatlar nerede? Babiller nerede? Verimli araziler Mezopotamya'da kurulmuşlardır. Ulaşabiliriz. B. Anadolu ile Mezopotamya arasında kültürel etkileşimin yaşandığı. Anadolu ve Mezopotamya arasında bir kral yolu var. Kültürel etkileşim yaşanır mı? Yaşanır. D şıkkı, Anadolu'da hakim siyasi gücün Hititler oldu. Şimdi Hititler Anadolu'da siyasi bir güç mü? Siyasi bir güç. E. Mezopotamya'da kurulan devletlerin hangilerinin olduğu? Asurlar, Babiller, Akatlar gibi devletler Mezopotamya'da kurulmuş. Görüyorsunuz haritada göründüğü gibi ulaşabiliriz. C. Ticarette paranın değişim aracı olarak kullanıldığına haritada ulaşabilir miyiz? Tabii ki de hayır diyoruz. C'yi işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, Medine Sözleşmesi Medine'de yaşayan Yahudiler ile Müslümanlar arasında imzalanmıştır. Bu sözleşmeye katılanların din, dil, ırk farkı gözetmeksizin eşit hak ve yükümlülüklere sahip vatandaşlar olduğu ifade edilmiştir. Yani herkes eşittir denilmiştir. Buna göre Medine Sözleşmesi ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye güzel bir soru geldi. Birinci öncüle bakalım. Toplum olma bilincinin yerleştirilmeye çalıştığı, yani din, dil, ırk fark etmeksizin herkes eşit, toplumsallaştırılıyor, ulaşılabilir. 2. Birlik ve beraberliğe önem verildi. Yine ırk, din, dil, ırk ayırmaksızın eşitleniyordu. 3. Cahiliye dönemindeki kabilecik anlayışının terk edildiğine, yani kabilelere göre sınıflara ayrılmıyor. Herkes bir çatı altında toplanmaya çalışıyor. 1, 2 ve 3. öncül bizim sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar yine haritalı güzel bir soru karşılıyor. 1345 yılına ait Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren haritaya bakılarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye güzel bir soru. Birinci öncül, Rumeli'de fetihlerin başlandı. Şimdi burası Anadolu arkadaşlar, tamam mı? Bu tarafta Rumeli'ye gidiyor. Rumeli'de fetih yapılmış mı? Buna ulaşabilir miyiz? Tabii ki de hayır, ulaşamayız. 2. Bizans'ın Anadolu ile bağlantısının kesildiği. Bizans'ın Anadolu ile bağlantısı kesilmiş mi? Kesilmiş arkadaşlar. Bakın Anadolu ve Avrupa yakası ayrı duruyor. Buna ulaşabiliriz. 3. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlandığı. Şimdi Anadolu'ya gelelim. Türk siyasi birliği sağlanmış mı? Bakın Aydınoğulları, Germiyanoğulları, Eratnebeli, Candaroğulları, farklı farklı devletler var. Yani tek bir çatı altında bir devlet göremediğimiz için Anadolu siyasi birliği sağlanmamış. O yüzden sorumuzun cevabı yalnız 2, yani Adana şıkkına gidiyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda arkadaşlar benim favori padişahım Yavuz Sultan Selim döneminden bir soru geliyor. Yavuz Sultan Selim Osmanlı Devleti için asıl tehlikenin doğudan geleceğini düşündüğü için devletlerinden hangileriyle siyasi ve askeri mücadeleye girdiği söylenilebilir diye güzel bir soru geldi. Birinci öncül Safeviler doğuda, İran tarafında arkadaşlar İran'la Çaldıran Savaşı'nı yapmıştır ve yenmiştir Yavuz Sultan Selim. 2. Memlüklerle 1. Mercidabık, 2. Ridaniye Savaşı yapmıştır ve Ridaniye Savaşı'nda Memlükler yıkılmıştır. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir ve ilk halife padişahımız Yavuz Sultan Selim olmuştur. 3. Dulkadir oğullarıyla Turna Dağı Savaşı yapmıştır. Anne tarafından dedesini yenmiş ve Dulkadiroğullarına son vermiştir. Bu tehlikeyle doğudaki tehlikeyi önleyip Mısır'a seferlere devam etmiştir diyoruz. O yüzden sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. öncülü işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda Osmanlı kültür medeniyetten banko gelecek bir soru ile karşınızdayım. Osmanlı Devleti'nde Seyfiye, İlmiye mensuplarına aldıkları günlük ücret olan yevmiyelerine ilave olarak verildiği gibi görev azillerinde ve emeklilik halinde de tahsis edilmiştir. Hakkında bilgileri verilen arazi türü aşağıdakilerden hangisidir diye muhteşem bir soru geldi. Hemen cevaplara geçtiğimizde 5 şıkkında ocaklık var. Kale muhafızları ve tersane çalışanlarına ayrılan toprak tipidir. Mukatta arkadaşlar, mukatta devletin toprağı kiralama usulü verdiği topraklara mukatta denir. Malikane kiralık verdiği toprağı artık şahsiyete ömür boyu verme sistemine malikane sistemi denir. E şıkkında paşmaklık var. Geliri padişahın annesi, kız kardeşi ve eşine, yani saraydaki kadınlara ayrılan toprak tipidir. Arpalık bizim sorumuzun cevabı olacak diyorum. ÖSYM bunlardan birini bankoda sorabilir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda yine muhteşem ÖSYM tarzı bir soru geliyor. Ermeni sorunu ilk kez Osmanlı Devleti Ermenilerin bulunduğu yerlerde ıslahat yapacaktır. 61. maddesiyle ortaya çıkmıştır. Bu madde aşağıdaki antlaşmaların hangisinde yer almıştır? Burayı iyi dinliyorsun. E şıkkında Küçük Kaynarca Antlaşması var.
Tamamı Müslüman olan bir bölge. Kırım ilk kez kaybediliyor. Sonra Aynalı Kavak Tenkihnamesi'nde özerk, Yaş Anlaşması'nda tamamen elimizden kaymış oluyor. Kodlamamız kay. Kırım, Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak bir de Yaş Anlaşması'yla elimizden kaydı. Sonra C şıkkında Edirne Anlaşması var. Yunanistan bağımsızlığını ilan etti. D şıkkında Paris Barış Anlaşması var. Konferansı olarak da geçer arkadaşlar. Burada ilk kez Cemiyeti Akvam kuruldu. Wilson ilkelerinde gündeme gelmişti. Paris Barış Konferansı'nda da kurulmuştu arkadaşlar. Ermeni sorunu ilk defa Berlin Anlaşması'nda gündeme gelmişti. Bak bir şifreye bak. Buraya bak. Berlin arkadaşlar. Tamam mı? Berlin'in R kısmını al. Ermeni sorunu ilk defa bu antlaşmada gündeme gelmişti diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda yine güzel bir soru karşılıyor. Mustafa Kemal iyi bir okur olmasının yanı sıra birçok önemli eser de kaleme almıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserler arasında yer almaz? A şıkkında Nutuk var. Samsun'a çıktım diye başlıyor. Gençliğe hitabiye ile sona eriyordu. Medeni Bilgiler Mustafa Kemal'in eserlerinden biridir. Cumalı Ordugahı Mustafa Kemal'in eseri. Takımın Muharebe Eğitimi, Geometri kitabı birçok eseri var. Ama C şıkkındaki Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar'ın yazdığı Milli Mücadele döneminin ilk eseridir. Unutmuyorsun. Diğer soruya geçiyoruz. Diğer soruya baktığımızda milli mücadele döneminden güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi ile ilişkilendirilemez diye güzel bir soru geldi. A şıkkında ulusal kararların alınması Erzurum Kongresi ile ilgili ilişkilendirilebilir mi? Tabii ki ilişkilendirilebilir. B. Temsil heyetinin ilk defa oluşturulması Erzurum'da yapılmıştır. Manda ve himayenin ilk kez reddedilmesi Erzurum, kesin son kez reddedilmesi Sivas. D. Başkanlığını Mustafa Kemal'in yapması Erzurum Kongresi sivil olarak yaptığı ilk çalışmadır. E. Toplanma şekli bakımından ulusal olması değil. Toplanış bakımı açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir diyoruz. Sorunun cevabı E. Diğer soruya geçiyoruz. 10. son soruya baktığımızda arkadaşlar, yaptığımız ve yapmakta olduğumuz inkılapların gayesi Türkiye Cumhuriyeti halkını tamamen çağdaş ve bütün anlam ve görünüşüyle uygar bir toplum haline ulaştırmaktır. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağıdaki ilkelerin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Uygar diyor. Bak çağdaş diyor. Bu Atatürk'ün inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Durmadan yenileşme.
Direkt inkılapçılığa gidiyorsun. Sonra din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, akılcılık, bilimselcilik, Atatürk'ün laiklik ilkesi, halkçılık, eşitlik gördüğün yerde direkt halkçılığa bas geç, işaretle geç. D şıkkında devletçilik, para, fabrika gördüğün yerde, banka gördüğün yerde devletçilik, milliyetçilik, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Kabotaj Kanunu karşına gelebilir. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir diyoruz ve 10. soruyla ikinci denememizin son sorusunu bitiriyoruz. Diğer denemede görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone ol. Yorumlarda güzel yorumlarda yazarsan beğenirim. Bu videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendine iyi bakıyorsun.